Güzelim, güzelim, Selvi boylum, müsaade edersen işime gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
Allah'a ısmarladık bir tane.
Güle güle Timur, güle güle Timur, güle güle Timur, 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 Timur.
Teşekkür ederim yavrum, teşekkür ederim.
Ay amanım, ay amanın başı, ay amanım! Ben her sabah bu kadının sesini dinlemeye mecbur muyum? Döndü, döndü!
Ne oldu hanımcığım?
Amanın ne olacak bu Tijen beni çıldırtacak!
Aman hanımcığım, sen çıldıracağına Tijen hanım çıldırsın.
Sus kız, perileri konuşup durma! Nasıl çıldırtacakmışsın Tijen'i? Şuna baksana nasıl ciyak ciyak bağırıyor!
İlle de opera şarkısı söyleyeceğim diye tutturmuş. Bak şimdi ben ona ne yapacağım?
Ne yapacaksın kız?
Oh, pikap gramofonunu sonuna kadar açtım, iyi mi?
En iyisi şarkıyı sonuna kadar söyleyip Tijen'i çatır çatır çatlatalım. Gel benimle! Gel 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 gel. Öyle ha, kör oluyor kız. Ha, işte öyle işte. Ha.
Evreşe yolları dar, bana bakma benim yarim var. Yolları dar. Bir fırın yaptırdım, doldurdum ekmekleri, gelsin o erkeği. Yolları dar. Bana bakma benim yarim var. Sırtında diyelim, ben ölmedim ki yarim. Evreşe yollar. Bülbülü susturduk.
Bülbül kudurdu. Tijen! Şekerim! Güzelim!
Efendim şekerim, bana mı seslendin?
Ah Ticenciğim, özür dilerim. Bu döndü bu sabah delirmiş. Pikap radyosunu sonuna kadar açtı. Hem seni hem beni deli etti. Ah çok affedersin şekerim, ne yaparsın, terbiyesiz işte.
Önemli değil canım. Ben çalışırken hiçbir şey duymam. Hem hiç sinirlenmedim de.
Sen sinirlenme iyi öyleyse. Ha Ticenci, şimdi aklıma geldi. Öğleden sonra İskambil Konkeri Partisi'ne gideceğiz değil mi?
Evet. Yalnız önce derneğin toplantısı var. Ondan sonra da konken partisi.
Neyse, tekrar özür dilerim şekerim. Sonra görüşmek üzere Ticenciğim, hoşça kal.
Kadın delirdi.
Gördüm, gördüm! Gözleri yuvalarından fırlamış.
Ah, ah, ay, ah.
Bu döngüye ne kadar çok yüz veriyorsun Nuriş!
Ne? Utanmadan yalan söylüyor. Ne olacak görgüsüz, aptal, salak Nuriye, cahil Nuriye, sonra...